Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Abi bugün dükkanda gerçekten hiç normal olmayan şeyler var. Neredeyse dükkandaki her şey ücretsiz arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber dükkan kısmına gireceğim ve abi dükkan kısmında yılbaşı hediyeleri 7. gün diyor. 7. günün bir ücretsiz ödülünü alalım. 90 kredi bu zaten direkt şöhrete gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöhrete gitti efendim. Ne yapacak ona bir şey yok. Bir daha veriyor musun hocam? Vermiyorsun. Okey. Ve bugüne özel gelen arkadaşlar bir rozetimiz var gördüğünüz gibi. Aslında şeker diyarı konseptine de uygun bir gün rozet. Bildiğiniz gibi yeni sezon 16. sezon şeker diyarı olacak ve ona da uygun bir rozet şu an verildi bizlere. Ve bugünlük ücretsiz ödüllerin yanında arkadaşlar bildiğiniz gibi artık böyle kostümler pinleriyle beraber geliyor. Yani rozetleriyle beraber geliyor ve bundan önceki almış olduğumuz rozetler içinde Supercell dükkan kısmında ücretsiz bir şekilde 1 değil 2 değil 3 hiç değil 4 sandınız ama o da değil 5, 6, 7 tane 8 tane bana ücretsiz rozet vermiş arkadaşlar. İnanılmaz oğlum, bu ne? 8 tane ücretsiz rozet nedir birader? Bu videoyu bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle kanala abone olabilirsiniz efendim. Şimdi bu rozetleri teker teker toplayacağım. Bakalım hareketli mi vesaire bunları da göreceğim arkadaşlar. Diyerekten ilk yeni rozetimizden başlayalım. Edgar'ın rozeti. Hareketsiz bir rozet. Ama Edgar'ın kostümün ismini unuttum. O kostümün rozeti arkadaşlar güzel. Bea'nin rozetine bakalım. Bea'ninki de güzel. Bibi'yi alıyorum. Bibi'ninki de güzel. Barley geliyor. Barley'ninki de güzel. Bunların ama hareket emojisi yok abi. Nasıl olacak? Hareketli olsaymış daha iyi olabilirmiş arkadaşlar ama hareketli değiller abi, o kötü. Gerçekten kötü. Hareketli olsaydı daha sevebilirdim. Barley'i de aldım ve arkadaşlar şu an dükkandaki ücretsiz ödüller bitti mi sandınız? Hayır, bitmiyor. Günlük hediye ücretsiz 10 tane de abi. Buradan güç puanını aldım ve arkadaşlar sanırım şu an ücretsiz ödüllerimiz bitti. Aynen, daha da yok abi. Buradan tabii sizler de arkadaşlar benim yaptığım gibi ücretsiz bir şekilde içerik üstüne destek kısmına dükkanın hesabından usta yazabilirsiniz abi. Onu söyleyeyim ve hemen şu aldığım rozetleri bir takalım arkadaşlar yavaştan. Evet, Edgar'dan başlıyorum abi rozetleri takmaya. Şimdi alkış emojisinin yerine bunu alabiliriz abi. Güzel, çünkü ben bu rozeti kullanıyorum. Pardon, bu kostümü kullanıyorum. Kızıl Slasher Edgar pinini de kullanırsak eğer o kostüme de sahip olduğumuz ortaya çıkar, o yüzden güzel. İkinci olarak hemen Bea'nin rozetlerine gideceğim arkadaşlar. Bea'nin rozetlerinden de şu ağlamayı çıkartıp abi bunu koyabiliriz sanırım. Evet, Uğur Böceği Bea kostümünde göstermiş oluruz insanlara. Evet, bir diğer rozetimiz Bibi'ye. Bibi'ye de abi şu rozeti alalım. Bak bu güzel. Şu alkışın yerine de bu da güzel. Evet, iki tane böyle kostüm rozetimiz oldu. Güzel oldu bence. Evet, bir diğer rozetimiz Barley abi. Barley'in rozetlerine şöyle baktığımda arkadaşlar şunun yerine bunu koyabilirim. Bu güzel. Ve arkadaşlar bu kalbin yerine de bunu koyacağım. En azından kostüm rozetleri bu şekilde. Üçü de kostüm rozeti oldu. Güzel oldu. Devam. Bir diğeri de efsanevi karakterimiz Amber'a geliyor. Şu okey emojisinin yerine bunu koyabilirim. Güzel. Amber De La Vega'nın pini rozeti. Diğeri Crow'a takacağız arkadaşlar. Crow'da zaten inanılmaz rozetler var bu arada. Ve hani bunu alsam mı bunun yerine bilemedim. Bak bu hiçbir şey yok ama bunlar da var abi. Mekalar daha iyi bence. Ve şu da inanılmaz bir rozet. Bu da inanılmaz bir rozet. O yüzden Bence ben başka bir şey koymayayım abi. Bunu koymayacağım arkadaşlar bu sefer. Crow'a bunu koymayacağım. Ve B ile B oynayalım arkadaşlar. Bu maça yakışır bir şekilde B oynamak istedim. Çünkü 815 kupada ve keyifli bir gameplay olur diye düşünüyorum. Hemen maça girdim. Bakalım bakalım. Karşı taraf bizi zorlayabilecek mi? Hadi bakalım. Rozetimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi şuydu, evet. Uğur Böceği bir rozeti.
Buzz off.
Oho, yedi benden koçum benim be. Ölüyor lan o. Oha, buradan adamı öldürdüm lan. Oha. Kaç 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 kaç, pası verdim. Son anda inanılmaz oynadım orada. Ya yapma yapma yapma. Lan oğlum oradan nasıl gol çıkartamıyorsunuz ya? Görmeden Griff'i aldım galiba ben. Griff'i mi aldım hatırlamıyorum da şimdi. Görmeden birini öldürdüm arkadaşlar farkındaysanız. Hop vurdum onu, yine vurdum. Oğlum nasıl bir nişancıyım ben ya arkadaşlar. Vurdum bunu. Aa, olmadı. Ne oraya bu atışları yapmamız lazım. Oha ne oluyor lan? Allah kahretmesin manyak herif oradan nereden geldi?
Be more annoying?
Öldü o. Aa. Ya bastır yeter be kardeşim. Çok güzel çok güzel, kötü attı. Ya almasın beni ya. Abicim yapmasın ya. Oha hadi set. Set at onu. Ya maç hak ettik ama birader vallahi hak ettik ya arkadaşlar, salın kazanak.
Specimens to
Ya gerçekten biz hak ettik maçı ya. Net söyleyebilirim bunu. Bakar mısın? Bak bak bak. Aynen kardeşim. Şu an attım bak aynen. Aynen. Güzel vurdum. Güzel vurdum. Devam et. Devam et Mamuş. Güzel vuruyorum. Devam et, onu da vurdum. Devam et, bunu da vurdum. Devam et, hepsini vurdum. Artık pas at ya. Pas atsana. Onu da öldürdüm. Pas atsa gol 30 kere gol atacağım şimdi. Pas atsaydı 30 kere gol atmıştım hocam. Al işte. Bravo. Bravo vallahi bravo. Yani inanılmaz ya, adamlara bak. Ya inanılmaz ya. Yine vurdum. Oğlum daha ben nasıl oynayabilirim ki ama? Harbi elinize vicdanınıza koyun arkadaşlar. Aa olmadı. Tamam tamam, güzel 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 güzel. Valla ya iyi oynadım, bayağı iyi oynadım hem de ama bir türlü gol gelmedi, sinirlendim bak. Rozet atacak zaman bile bulamadık. Yeni rozetimiz de ücretsiz. Oğlum dükkanı ilk defa böyle gördüm lan. Dükkanda yaklaşık 10 tane ücretsiz hediye vardı. 10-11 tane. İlk defa böyle bir dükkan görüyorum bu arada. Şimdi biz daha avantajlıyız. Hepsini öldüreceğim. Ya sal ya, bastır. Bak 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 hareketlere bak, hareketlere bak. Oğlum kaybettiniz kaybettiniz. Abicim ya.
High five!
Oğlum ben nasıl öldüm? Sorry ya, vallahi kötü öldüm ya. Abicim böyle bir şey yok ya. Adamlar geliyor.
Let's go explore!
Aa, maçı nasıl kurtardım? İnanılmaz neler yaptım orada. Allah'ım sana geliyorum. Gol yemeyin sakın. Sakın gol yemeyin hocam.
Fascinating biosphere!
Aa! Dur böyle vakalar diyelim arkadaşlar. Son maçımıza da girelim. Yani gerçekten orada yenilmek birazcık koydu. Çünkü 10 numara oynadık ama nasıl yenildik bilmiyorum ya. Gerçekten. Yani bana pas atsalardı bir kere gol pozisyonum vardı. Atmadılar. 10 numara oynadım yani. Uçanı kaçanı vurdum hocam. Daha nasıl oynanabilir yani bilmiyorum. Of of of. Ne yaptım ona be? Ona ne yaptım be? Aa geliyor vallahi geliyor. Açmış geliyor hocam ultisine. Dikkatli olalım. Evet gol attık nihayet. Karakter çok güçlü bu arada. Karşıdaki yani bizimdeki Arturo'nun karakteri. Neydi lan onun adı? Yine efsanevimiz Chester. Evet. Oğlum kim patlattı orayı? Ayıptır ya. Niye patlatıyorsun lan? Keşke bizim önümüzü patlatmayaydın kral. Geliyor vallahi karakter. Hop. Hop. Hop öldüm. Çık. Abi ya o Buster'la çok iğrenç ikili ya. Baksana abi bu ne ya? Böyle ulti ulti. Abi iğrenç ikili. Öldü beni. Ağlamadı. Çok güzel. Oğlum buradayız, burada defanstayız ha baba. Defanstayız babuş. Gol mü? Lan ne maç oldu be. Öh. Ya yine açmış ya. Allah'ım yarabbim ya. Ay istediğimi yapamadım. Orada istediğimi yapsaydım çok daha farklı senaryolar konuşuyorduk şu an efendim. Ya Chester oğlum ne biçim karaktersin ya. Abi yapabileceğim hiçbir şey yok dibime girince ki Chester'ın. Ve gol attık. Güzel. Mük. Bu videoyu da dükkan kısmında bitireceğim. Hayatımda gördüğüm en güzel dükkanlardan biriydi. Hatta belki de en güzeliydi. Yani neredeyse her şey ücretsiz. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşünce de kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.